Aha. Evet, şimdi biz e, Vanadokya'dayız. Tabii burayı bilmediğim için herhangi bir patikadan içeri atıyoruz kendimizi. Şimdi arkamda gördüğünüz yere geldik. Buradan tekrar başka bir yola doğru geçelim. yirmi kilometre kadar büyük bir alanda on yedi bin peri bacasından bahsediyorum. Muazzam güzel bir yer. Sesim de o kadar çok yankı yapıyor ki. Zaten tek biziz burada <laughs> şimdi, iki kişiyiz şu anda. Yani el değmemiş bir yer. Ah, this is a little bit slippery. Ah, this is slippery, Mina. Here a little bit diffi- difficult for me.
Okay. <laughs>
Şimdi peri bacaları bu, yani Vanadokya dediğim yer e, daha hiç kimsenin doğru dürüst bilmediği bir yer olduğu için e, köyden e, çok da aklı başında bir adam geldi. Hani biraz bilgi verdi. Aa, tabii dediğim gibi buralar çok değişik. E, nasıl anlatayım? E, hani çok böyle bilgi veremiyorum tabii. Şimdi şöyle, burada da çok güzel mağaralar var şu sol tarafta ama oralar tel örgülerle kapalı. Oralara gidemedik, gidemiyoruz. E, zaten kimsecikler de yok. Hani bize o anlamda eşlik edecek. Biz iki kadın olarak şimdi kaptanımız bizi bekliyor da e, kaptanımız bu kadar dolaşmamızı istemiyor ama biz yine de dolaşıyoruz. Tabii ben, ben bu Sibel Eronç bu. Şimdi e, çok güzel bir yerdeyiz bakın. Doğası o kadar güzel ki çok ılıman. Yalnız kırk gün önce e, buraları çok büyük bir sel vurmuş köyü maalesef. Çok güzel bir köy ama köy e, çok e, maddi kayıba uğramış bu selden ötürü. Çok değişik bir coğrafyadayız.